Hoş geldin. Bugün seninle birlikte sen bir YouTube kanalı açıyorsan bu açtığın YouTube kanalında işte sana açtığın ya da açacağın YouTube kanalında sana 5 önemli tavsiye vereceğim. Evet arkadaşlar, bu tavsiyeleri ilk kanalım 60 bin abone olan kanalımdan söylüyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu yeni kanalı birkaç gündür açtım ve arkadaşlar çok affedersiniz. Arkadaşlar bu açtığım YouTube kanalında size yani önceki deneyimlerimi aktaracağım. Hemen siz de abone değilseniz kanalımıza abone olabilir misiniz? Çok teşekkür ediyorum ve hemen isterseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hoparlör elimde. Şimdi size bu YouTube kanalınızı açtığınız ya da açacağınız YouTube kanalında en büyük engeli söyleyeyim mi? Ama bilirsem söz verin abone olacağınıza. Söz verdiniz değil mi? Size güveniyorum. Söyleyeyim mi? En büyük engel sizsiniz. Ben mi? Ben mi deme, sensin, evet sen. Kendi YouTube kanalının en büyük engeli yine sensin. Nasıl? YouTube kanalı açacaksın. Dur kamera alayım, dur mikrofon alayım, dur ne bileyim işte yeşil ekran, arka plan alayım, background alayım falan, hepsini en büyük engel sensin. Ama benim mesela ben şimdi bu videoyu size çekerken neler kullanıyorum? 13 megapiksel bir telefon kamerası. Hoparlör bildiğim bir tarafı da çıkmış bir hoparlör kullanıyorum. Niye mi? Çünkü sadece arkadaşların imkansızlıklarla bile nasıl başaracağınızı size göstermek için bu ikisiyle çekiyorum. Evet, çeken kamera 13 megapiksel ve bir tarafı bozuk hoparlör. Ses güzel geliyor mu? Ses, ses, ses geliyor. Şimdi hemen isterseniz videomuza geçelim. Dediğim gibi birinci kuralımız en büyük engel sensin. Bu engeli kaldır. Deme işte utanıyorum, ailem görürse, arkadaşlarım görür, ne bileyim ilk önce hoparlör alayım, bunu alayım. Yapma. Çek, saçma olsun, sapan olsun, at YouTube'a gitsin. İzlenir mi izlenir. Kaybedeceğin bir şey yok ama kazanacağın çok şey olabilir. İstersen ikinci kuralımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci kuralımız da birinci kuralımız da yarı yarıya bağdaşlı bir şey. Şimdi deme YouTube kanalımda açarsam ne bileyim işte öğretmenim görür, ne bileyim arkadaşım görür, ne bileyim abim, ablam, teyzem, sevgilim görür. Deme, öyle deme, utanma. Aç. Görürlerse de görsünler. En fazla yapacakları şey bir tebrik etme olur. Ha, en fazla bir de biraz böyle yan gözle bakarlar. Ama sen ünlü olduklarında hepsi seni tebrik eder, el üstünde tutar. İnan ki. Yani utanma. Tek diyeceğim şey bu. Şimdi istersen üçüncü kuralımıza geçelim. Şimdi canım arkadaşım, benim sana vereceğim üçüncü kural kanalının şimdi sabırlı olacaksın. Bu videoyu yaptın, 2 gün sonra izlenmedi. Hatta oldu 5 gün, bir hafta, en fazla 2 görüntüleme oldu. Bunlardan birisini izleyen sensin. Diğeri de ikinci kanalın veya ailenden birisi. Şimdi deme yo artık YouTube'da izlenemiyorum. Ama mesela şu ünlü atmış bir dakikada 20 bin abone işte izlenme almış falan. Onların da ilk videoları inan ki ilk ayda belki hiç görüntülü almamış olabilir. Ama seninki ilk ayda 2 görüntüleme almış. Düşün. Onlar şimdiden kaç milyonsa sen onların 2 katı olursun. Ana sana diyorum ki arkadaşım, çekeceğin videoyu yani sabırlı olacaksın. İlk sana bir YouTuber söyleyeceğim ama bu YouTuber'ın ismini vermek istemiyorum. Bu YouTuber tam 3 ay sonra ilk abonesini ve ilk görüntüleme mi neydi almış. Sen de buna bakarak sabırlı olmayı dene bence.
Şimdi dördüncü kuralımız, sana dedik ki her gün ve her gün video at. Her gün ve her gün video at ve attığın videoları da kesinlikle ölçüp biçmeden YouTube'a atma. Şimdi mesela düşünsene, bir videon var, kameran kötü, hafif bulanık, ekran çok karanlık ya da çok parlak, ne bileyim ses hafiften gelmiyor gidiyor. Şimdi geliyor mu? Geliyor. İşte bu tür şeyler varsa o videoyu atma. Niye mi? Profesyonel ol. YouTube kanalında profesyonel diyorum. Şimdi beşinci kuralımız. Şimdi sen bir YouTube kanalı açtın mı? Şimdi senin bu YouTube kanalında mesela bir vakit sonra izleniyor. Gerçekten de izleniyor. Artık sen böyle ekipman falan alacaksan uğraştığın işle ekipman al. Mesela sana kısaca şöyle bir örnek vereyim. Şimdi Ali gitmiş Ayşe'nin yanına. Diyor ki Ayşe'ye. Diyor Ayşe geçen gün Mehmet'in videosunu izledim, çok güzel. Ayşe diyor ki Ali'ye, bu Mehmet nasıl şeyler paylaşıyor? İşte <laughs> aklına geleceğin her şeyi paylaşıyor. Futbol paylaşıyor, ne bileyim yemek paylaşıyor, dünyayı geziyor. Böyle değil. Dedi mi Mehmet ne paylaşıyor? Mehmet spor paylaşıyor. Mehmet yemek paylaşıyor. Mehmet bunu paylaşıyor. Senin kanalında öyle olmalı. Her şey abuk sabuk şeyler olsun ama hepsi bir konu üzerinde olsun diyorum. Mesela bu konu üzerinde ekipman alacaksan bu konuda video çekenlerin ekipmanlarına bakabilirsin. Ha bu arada ben sana mesela arkadaşım hoparlörüm bu. Telefonumu 13 megapiksellik bir kamera. Tripodum var ya, bilseniz gülmekten ölürsünüz. Tripodum kola var ya, hani şu kola kapakları. İki tane lastikle etrafından sarmışım. Bunları da arkadaşlar şimdi profilde çıkacağı Hucit ile Mucit kanalımızda bunları nasıl yaptığımı da paylaşıyorum. O kanalda abone olabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki var. İşte böyle arkadaşım. Hiçbir şey imkansız değil. Şurası isterse her şey olur. Sen de lütfen kanalımıza abone değilsen abone oldun mu? Hadi bana sözüm var, abone oldun mu? Çok teşekkür ederim. Diğer videomuza kadar görüşürüz. Kendine iyi bak, görüşürüz.